Tıbbi Bilgiler kanalımıza hoş geldiniz. Koronavirüs hastalığını nasıl yendim ve test sürecinde hastanede neler yaşadım, bunları anlatacağım. Allah'ın izniyle hastalık sürecinde neler yaptım? Sağlık sistemimiz süper mi? Yoksa tamamen bir yanlış mı? Bir doktor olarak tamamen süreci ve yaşadıklarımı anlatacağım. Karar sizin. Ben bir doktor olarak pek çok kişiyle yakın temasta bulunuyordum. Sonrasında hafta sonu ateş ve halsizlik şikayetim ortaya çıktı. Pek ciddiye almasam da hastaneye gittim. Ateşim ölçüldü, 38.5 çıktı. Boğaz ve burnumdan kültür ve kan tahlili alındı. Akciğer grafisi çekildi. Ateşim olduğu için bir yatağa alındım. Hemen iki tarafımdaki yatan kişiler de koronavirüs şüphelileriydi. Onlar benden önce gelmişti. Test sonuçları pozitif geldiği için yatış yapılacağı söylendi. Ancak yatış yapılana kadar 2 saat kadar yanımda beklediler. Aramızdaki tek bariyer perdeydi. Arada yandaki abi maskesini çıkardı, öksürdü. Yani benimle aramızda hiçbir şey yoktu. Sadece benim taktığım maske vardı. Sonrasında akciğer grafimde şüpheli bir şey olduğu için tomografi çekildi. Tomografi sonucu çıkması 2 saat kadar sürdü. O süre içinde hastalar içinde yattım. Sonrasında tomografi ve kan tahlillerimde bir şey olmadığı, ancak kesin sonuç 3 gün içinde çıkar diye eve karantinaya gönderildim. Elime sıtmada kullanılan ilaçlar verilip eve gittim. Sonucu beklerken ben Covid enfeksiyonu geçirmiyorsam bile hastanede kaptığımı biliyordum. 3 gün sonra hastalığım pozitif diyerek hastaneye çağrıldım. Ateş ve halsizlik şikayetim vardı. Hastanede oldukça iyi bir tedavi ve bakım gördüm. Tüm doktor ve hemşire arkadaşlara teşekkür ederim. 6 gün sonra taburcu edilip evde karantina altına alındım. Hastanede öksürüğüm artmıştı. Bir gün tuvalete gidemeyecek kadar nefes darlığım oldu. Bir gün sonra rahatladım. Öksürüğüm ve ateşim devam etse de ikinci gün nefes darlığım geçmişti.
Evde sadece birkaç gün halsizliğim oldu. Sonrasında iyiydim ama evden çıkmadım. Şimdi Allah'ın izniyle gayet iyiyim. 3 gün sonra bir şikayetim olmazsa işime gideceğim. Benim hastalık sürecim böyle geçti. Sonuna kadar dinlediğiniz için Allah razı olsun. Video faydalı diyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Sağlıklı ve huzurlu günler dilerim.